Buca Belediyesi, 12. Buca Uluslararası Balkan Şenliği'ni Hasanağa Bahçesi'nde gerçekleştirdi. Şenlik, Demokrasi Meydanı'ndan Hasanağa Bahçesi'ne bando eşliğinde düzenlenen kortej yürüyüşüyle başladı. Yürüyüşe Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın yanı sıra Moldova Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Dmitri Croitor, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu İdris Fazliovski, Gagavuzlar Derneği Başkanı İrina İusumbeli, Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, Parti Meclisi Üyesi Koza Yardımcı, Ermenek Belediye Başkanı Mustafa Bozcu, Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu, Berova Belediye Başkanı Zvonko Pekevski, Pirlepe Belediye Başkanı Dr. Borçe Jovçeski, CHP Buca İlçe Başkanı Çağdaş Kaya ve vatandaşlar katıldı. Heyet, yürüyüşün ardından Hasanağa Bahçesi'nde Balkanların zengin kültürel ögelerinin yer aldığı standları gezdi.
Balkan kökenli bir ailenin ferdi olmanın verdiği gururla Buca'nın belediye başkanı olarak sizleri burada ağırlamak benim için çok değerli. Buca öylesine bir ilçe ki tarih boyunca birçok farklı kültürlerin, renklerin ve seslerin ahenkle buluşma noktası olmuştur. Balkanlardan göç eden vatandaşlarımız getirdikleri kültürel miraslarla kentimizin ve ülkemizin dokusuna eşsiz katkıda bulunmuşlardır. Müzikleri, dansları, gelenekleri ve lezzetli mutfaklarıyla Balkan kültürü Buca'da hayat bulan bir mozaik olmuştur. Ancak bu zenginlik sadece bunlarla sınırlı değil, büyük acılar yaşamış, zor yollar aşmış, bu insanların yüreklerine büyük bir cumhuriyet aşkı ve vatan sevgisi de yatmaktadır. Bu sevgiyi ve sadakati en iyi temsil eden isim hiç şüphesiz ki Selanik'ten çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak tarihe adını altın harflerle yazdıran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bugün burada Buca'da düzenlediğimiz bu şenlik yalnızca kültürel bir kutlama değil, aynı zamanda tarihimize, ortak değerlerimize ve kardeşliğimize sahip çıkma adına da büyük bir anlam taşımaktadır. Bizler bu onurlu mirası yaşatmak, yeni nesillere aktarmak ve bu birlikteliği güçlendirmek için bir aradayız. Balkan kültürünün hoşgörüsünü, dayanışmasını ve coşkusunu birlikte yaşayacağız.
Buca bir Balkan kenti. Biz sadece festival ve şenlik zamanları Balkanları hatırlamıyoruz. Her zaman Balkanlar bizimle birlikte olacak. Buca'da Balkanları, Balkanlarda da Buca'yı yaşatmaya devam edeceğiz.
Olacak gibisiniz. Bakıyorum ben böyle. Lezzetler hakikaten harika görünüyor, yemekler. Evet, kıymetli jürimiz Hikmet Bey'e gelmek istiyorum. Evet.
Bu hangi yöreye aittir?
Ben hemen şöyle geleceğim. Gizem Hanım'a soracağım. Gizem Hanım.
Şimdi Kurban Bayramı'nda mı genelde? Ritüel olan bir yemekler. Aynen. Evet, hikayesi olan. Hikayesi var mı?
Şimdi tadına bakacak ve değerli jürimiz de devamında tatlarına bakacaklar.
Hadi bakalım.
Bana kim yardım edecek? Çok ağır ama. Çok ağır.
Hadi bakalım, can suyunu veriyoruz.
13 Ekim 2024 günü buraya protokollerin imzalanması anısına ekilmiştir.
İyi akşamlar Buca. İyi akşamlar Türkiye. Öncelikle Sayın Başkan'a teşekkür etmek isterim, hani bu festivale Gagauziya'dan, Moldova'dan davet etti. Ben de buradayım bunun üzerinden. Sağ olasın Sayın Başkanım. Bugünden sonra ben eminim hani Moldova ve Türkiye ilişkileri daha da güçlü olacak. Türkiye bizim yanımızda. Tekrar saa olasınız, var olasınız.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Büyükelçi.
Romanya'nın hemen kuzeyinde konuşulan Bucak'tan Buca'ya sevgi ve selamlar getirdim.
Kuvvetli alkışlar efendim Buca Belediyesi ve Berova Belediyesi için. Son olarak hayırlı uğurlu olsun. İnşallah.
Bizi bir araya getiren ortak acılar ve ortak hüzünlerdi. 100 yıllık kardeşliğimizi perçinleyen de acılarımızdı. Gözyaşlarımızı farklı farklı mendillerde sildik. Fakat bugünkü protokolden sonra artık sevinç gözyaşlarımızı aynı mendille sileceğiz.
Berova Belediyesi kuvvetli alkışlar efendim. Ve en büyük göstergesini imzaladılar az önce. Yaşasın Buca! Yaşasın Balkanlar! Yaşasın Ermenek! Yaşasın Seydişehir! Yaşasın Berova! Yaşasın Gagavuzya! Yaşasın Pirlepe! Hep birlikte Buca! Çok kuvvetli alkışlar Kozağaç Gençlik Derneği'ne gelsin. İzmir Balkan ve Türk İş Dünyası Derneği. Buca Rumeli Göçmenleri Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği.
Benim gibi güzel gelin bulamadılar. Haydi Buca görkem dumana, görkem dumana. Oynar sen de güçlü yarına, genç başkanına. Çalın davulları. Ve bu şarkıyı ona armağan etmek istiyorum. Koyun sularımı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.